Herkese merhaba. Gelin bugün günlük hayatımızı adeta sihirli bir şekilde mümkün kılan o görünmez dünyaya, yani bilgisayar ağlarına şöyle bir yakından bakalım. Hani o gönderdiğimiz e-postalardan, saatlerce konuştuğumuz görüntülü görüşmelere kadar her şeyin arkasında yatan teknolojiyi gelin birlikte aydınlatalım.
Hiç düşündünüz mü? Gönder tuşuna basıyorsunuz ve bir mesaj dünyanın öbür ucundaki birine saniyeler içinde varıyor. Bu nasıl oluyor? Hayır, bu sihir değil. Bu saf teknoloji.
Cevap aslında hem çok basit hem de akıl almaz derecede karmaşık. Mesajınız tek bir yoldan gitmiyor. Birbirine bağlı milyonlarca ağdan oluşan devasa bir küresel otoyol sistemine giriyor ve kendisine en hızlı rotayı bularak hedefine ulaşıyor. İşte bu yolculukta bize rehberlik edecek yol haritamız da bu. Ağların en temelinden başlayacağız ve bizi gelecekte nelerin beklediğine kadar her şeyi adım adım gayet basit bir şekilde keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Aslında her şey temel bir ihtiyaçtan doğuyor. İletişim. Düşünsenize, eskiden kıtaları aşmak aylar sürerken bugün ağlar sayesinde dünya adeta avucumuzun içinde. Bu görünmez bağlantılar kelimenin tam anlamıyla sınırları olmayan küresel bir köy yarattı.
Peki bu devasa yapıyı oluşturan temel parçalar neler? Gelin şimdi ağın en temel bileşenlerine, yani her gün kullandığımız cihazlarla başlayarak bir göz atalım.
Her şey aslında sizin elinizdeki bir cihazla başlar ve bir başkasının elindeki cihazda son bulur. Biz bunlara uç cihaz diyoruz. Yani sizin akıllı telefonunuz, bilgisayarınız, hatta akıllı saatiniz. Eğer bir yerden mesaj gönderiyor veya alıyorsa o bir uç cihazdır. Bütün dijital sohbetlerimizin başlangıç ve bitiş noktası tam olarak burası.
Bu uç cihazlarında ağ üzerinde genelde iki temel rolü oluyor: istemci ve sunucu. Şöyle düşünün, web tarayıcınız bir web sitesini görmek istediğinde aslında bir istekte bulunuyor. Yani bir istemci oluyor. Karşı tarafta da bu isteği alıp size o siteyi gönderen güçlü bir bilgisayar var. İşte o da sunucu. Yani özetle biri ister, diğeri sunar, olay bu kadar basit.
Şimdi bir de verilerinizin doğru adrese kaybolmadan gitmesini sağlayan trafik polisleri düşünün. İşte ara cihazlar tam olarak bu işi yapıyor. Yönlendiriciler ve anahtarlar veriyi ağın o karmaşık yollarında doğru bir şekilde yönlendirerek hedefine sapasağlam ulaşmasını sağlıyor.
Peki veriler hangi yollarda seyahat ediyor? İşte bu yollara, bu otoyollara da ağ medyası diyoruz. Bu bazen duvarınızın içinden geçen basit bir bakır kablo olabilir, bazen okyanusların altından geçen bir fiber optik hat, bazen de havada süzülen o göremediğimiz Wi-Fi sinyalleri olabilir.
Tamam, elimizde cihazlar var, trafik polisleri var, otoyollar var. Peki bu parçalar bir araya gelince ne oluyor? İşte şimdi evimizdeki o küçücük ağdan başlayıp tüm dünyayı kapsayan o devasa yapıya doğru ölçeği büyütüyoruz.
Mesela evdeki Wi-Fi ağınız var ya, işte o bir yerel alan ağıdır, yani LAN. Küçük, hızlı ve tamamen size ait. Ama ev ağınızı dünyanın geri kalanına bağlayan şey ise bir geniş alan ağı, yani WAN. Bu da şehirleri, hatta ülkeleri birbirine bağlayan devasa bir yapı.
Ve işte burada işin en büyüleyici kısmı geliyor. İnternet aslında tek bir bütün değil. Kimsenin tek başına sahibi olmadığı milyonlarca küçük yerel ağın yani LAN'ların ve devasa geniş alan ağlarının yani WAN'ların birbirine bağlanmasıyla oluşmuş muazzam bir koleksiyon. Kısacası o bir ağlar ağı.
İyi de sahibi olmayan, sürekli büyüyen, bu kadar kaotik görünen bir yapı nasıl oluyor da her gün tıkır tıkır işliyor? Cevap, ağı ayakta tutan ve ona her gün güvenmemizi sağlayan dört temel direkte gizli.
İşte güvenilir bir ağın o dört temel direği: hata toleransı, ölçeklenebilirlik, hizmet kalitesi ve tabii ki olmazsa olmazımız güvenlik. Gelin şimdi bu dört sihirli kelimenin arkasında ne yattığına biraz daha yakından bakalım.
İnternette tek bir kablo koptuğunda dünyanın neden tamamen karanlığa gömülmediğini hiç merak ettiniz mi? Cevap hata toleransı. Tıpkı trafikte bir yol kapandığında navigasyonun size hemen alternatif bir güzergah bulması gibi, verileriniz de hedefe ulaşmak için her zaman kendine yeni yollar bulabilir.
Her yıl milyonlarca, hatta milyarlarca yeni cihaz ve kullanıcı internete bağlanıyor. İşte ölçeklenebilirlik. Ağın bu devasa büyümeyi hiçbir performans düşüşü yaşamadan kaldırabilmesini sağlayan o harika özellik. Yani ağ talebe göre adeta esneyebiliyor.
Çok önemli bir video konferans sırasındasınız ve görüntünün donmasını, sesin kesilmesini hiç istemezsiniz, değil mi? İşte hizmet kalitesi ya da kısa adıyla QoS tam olarak bunu önlüyor. Otoyoldaki bir VIP şeridi gibi düşünün, video ve ses gibi hassas verilere öncelik tanıyarak size kesintisiz bir deneyim sunuyor.
Ve geldik güvenilirliğin dördüncü ve belki de en önemli direğine, güvenlik. Çünkü çok basit bir kural var. Güvenli olmayan bir ağ aslında güvenilir de değildir.
Tehditler deyince aklımıza hemen dışarıdan gelen virüsler, hacker saldırıları geliyor, doğru. Ama tehlike her zaman dışarıdan gelmez. Bazen en büyük risk aslında içeriden kaynaklanır. Kaybolan bir şirket telefonu ya da yanlışlıkla zararlı bir linke tıklayan dikkatsiz bir çalışan gibi. Tabi güvenlik çözümleri de ağın büyüklüğüne göre değişiyor. Evde basit bir antivirüs yazılımı ve güvenlik duvarı genellikle yeterliyken büyük şirketler kendilerini korumak için çok daha karmaşık, çok katmanlı sistemler kullanır. Özel güvenlik duvarları, saldırı önleme sistemleri, VPN'ler, liste uzayıp gidiyor.
Evet, tüm bu temel prensipleri anladık. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Peki bütün bu yapı bizi gelecekte nereye götürüyor? Gelin bağlantının geleceğine hızlıca bir göz atalım.
Mesela kendi cihazını getir trendini yani BYOD'yi düşünün. Artık hepimiz kişisel telefonlarımızdan, tabletlerimizden iş e-postalarımızı kontrol ediyoruz, değil mi? İşte bu durum ağların hem her cihaza uyum sağlayacak kadar esnek hem de o değerli şirket verilerini koruyacak kadar güvenli olmasını zorunlu kılıyor. Bu modern ağların çözmesi gereken en büyük bulmacalardan biri.
Sadece bu da değil, bugün hayatımızın tam merkezinde olan bulut bilişim, sürekli kullandığımız çevrim içi işbirliği araçları, hatta evimizdeki o akıllı lambalar, hepsi ama hepsi az önce öğrendiğimiz o temel ağ prensipleri sayesinde çalışıyor.
Ve bu bölümü sizi düşünmeye davet eden bir soruyla noktalayalım. Yakında milyarlarca yeni cihaz daha bu küresel ağa katılacak. Peki bugün öğrendiğimiz o dört temel ilke, yani hata toleransı, ölçeklenebilirlik, hizmet kalitesi ve güvenlik, bu akıl almaz büyümeye dayanabilmek için nasıl bir evrim geçirmek zorunda kalacak? İşte geleceğin bağlantı dünyası tam olarak bu sorunun cevabında saklı.